Zenoel'de yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Omega bölgesini element için tarıyoruz. Sonuç olumsuz. Senin bölgende bir şey var mı Glotronoid?
Burada da yok. Ama aramaya devam edeceğiz.
Anlaşıldı. Karargaha dönüyoruz.
Element bizde değil de ne demek?
Başarıyla kalkanı delip Nityalıların ön ceplerine ulaştık ancak...
Maalesef ekselansları, bütün aramalarımıza rağmen element hiçbir yerde değildi.
Esirlerimiz arasında komutan Elwright da bulunuyor efendim. Ne var ki ona yaptığımız sorguda bilgi alamadık.
Beceriksiz sersemler. Belli ki başarısızlık gibi bir seçenek olmadığını farkında değilsiniz. Elementin içinde bulunan gücün sahibi ben olmalıyım.
Emredersiniz.
Bu artık an meselesi. Element elime geçince tüm evren benim olacak.
Bakugan Savaşçıları. Element.
Linus'ın Bakugan'ı Neo'yu Gandelyalılara kaptırdığına inanamıyorum. Özellikle de Element onun içinde saklıyken.
Umarım Gandelyalılar ellerindekinin ne olduğunu hala bilmiyorlardır. Yoksa Nitya'nın sonu gelir.
Fabia, şu element dediğiniz şey nedir söyler misin ha?
Belki de bu Gandelya'nın Nitya'ya saldırmasının esas amacıdır.
Pekala. Element Nitya'nın kadim yaşam gücü kaynağıdır.
Yaşam gücü derken tam olarak ne kastediyorsun?
Elementi oluşturan güçler evrendeki hiçbir şeye benzemez. En kurak çölleri verimli arazilere dönüştürecek güçtedir.
Sadece mutsuzluk ve çaresizlik olan yerlere mutluluk ve refah götürebilir. Maalesef böylesi büyük bir güç düşmanları kışkırtabilir. Bu büyük gücü ele geçirip onu kendi hain amaçları için kullanmak isteyen kötü güçler karşımızda. Gandelyalılar işte böyledirler. Söylesene neden bu senin sorularını yanıtladı mı? Neden önemli olduğunu ve neden geri almamız gerektiğini anlıyor musun?
Evet. O sersem Gandelyalılar bunu ele geçirirse Nitya ayvayı yer.
Hayır, sadece Nitya değil. Gandelyalıların ele geçirmek istediği...
Birleş. Hı? Sorun Linus.
Aa, yavaş olmalısın Linus.
Bence uzanman gerek.
Bırakın beni. Bunu düzeltmeliyim. Bu benim suçum.
Neler oluyor? Ne yapıyorsun?
Linus kafayı yedi galiba. Gandelyalıların peşine düşeceğini ve elementi geri alacağını söylüyor. Ama ayakta bile duramıyor. Bir yerine bir şey olmadan sakinleşmesini söyleyin.
Dalga mı geçiyorsun?
Julie çok haklı Linus. Şu anda dinlenmen gerek.
Çok üzgünüm prenses ama siz bile beni durduramayacaksınız.
Linus lütfen bekle.
Ortak Bakuganımı ve elementi kaybettim. Gözlerimin önünde uçup gitti. Onları geri almam gerekiyor. Yoksa ben...
Merak etme Linus. Onları senin için geri alacağız.
Ha?
Bu sadece Nitya için değil. Bütün evrenin özgürlüğü tehlike altında.
Aa.
Hı?
Hı? Bu nedir?
Bu saray şövalyelerinin taktığı bir kimlik kolyesi. Ayrıca bu bir sembol. Bakugan'la savaşçının dostluğunu anlatan bir sembol.
Linus, bize güvenebilirsin. Neo'yu senin için geri alacağız. Söz veriyorum dostum. Değil mi Drago?
Kesinlikle. Neo Zipsem çok cesur ve asil bir Bakugan olmalı. Onunla tanışmayı çok isterim.
Dan. Drago. Ben...
Hadi Linus, bunu yap. Dene ve Bakugan savaşçılarına güvenmen gerek.
Evet, pekala.
İşte bu kadar. Bu işi hallettiğimize göre intikam için Bakugan Interspace'e dönüyoruz çocuklar. Hadi. Savaşmak için sabırsız.
Acele etsek iyi olur çocuklar. Neo'nun sırrının ortaya çıkması sadece bir an meselesi.
Bir saray şövalyesine ait bir Bakugan mı?
Evet. Onu Linus'la savaşımızda elde ettik. Linus Nitya ön cephesinden dünyaya kaçmış bir saray şövalyesi. Garip olan şu ki Bakugan kendisini top formunda mühürledi ve ne yaparsam yapayım ortaya çıkmıyor.
Kaçmış bir saray şövalyesi ve mühürlü bir Bakugan. Bunlar gerçekten de çok garip. Açılmayı reddediyorsa gizlediği bir şey olmalı.
Evet, mesela...
Benim tahminim bu durumun elementle bir ilgisi oldu.
Ha?
Bakugan'ı da alıp derhal Gandelya'ya dön. Onu inceleyeceğim. Metotlarımın işe yarayacağından eminim.
Tamamdır.
Şuna bakın. Küçük Sansar burada deliğinde saklanıyor. Biz dışarıda asker toplayıp senin pis işlerini yaparken... Sen burada imparatorun gözdesi olacaksın. Sende hiç utanma yok mu Ren?
Ha? Ne istiyorsun Sid? Ha?
Belki de bir süreliğine biraz senin işini yapmalıyım Ren. Bence bu konuda çok başarılı olurum.
Onu hemen bırak. İmparatora götürmem gereken bir Bakugan. Onu bana ver.
Yavaş ol, biraz yavaş ol bakalım. Heh. Belki bu Bakugan'ı imparatora ben götürürüm ve biraz puan kazanırım.
Bunu yapamazsın.
İzinsiz giriş, izinsiz giriş. Bakugan Interspace güvenliği kırıldı.
Ha? Şimdi ne oldu? Savaşçılar.
Bu çok ilginç olabilir.
<laughs> Hey, işte bu, işte bu. Şimdi ne yapıyoruz?
Öncelikle gözümüzü dört açmak zorundayız.
Neo'yu ortalık yerde bırakmış olamazlar değil mi?
Dan!
Böyle alelacele nereye?
Neo'yu bir yere sakladıklarından eminim. Önce Baku odasına bakacağım.
Dan, yavaş ol biraz.
Evet dostum, böyle acele etme. Önce saldırı planı yapmamız gerekiyor.
Zaman yok arkadaşlar. Şimdi gitmeliyiz, hem de hemen.
Dostum Dan!
Bunu isteyelim mi?
Evet, hadi gidelim.
Tamam. Yavaşla dostum.
Galiba bir yerlerimi kırdım.
Bizi bir savaş arenasına getirdiler. Ama neden?
Buna tuzak kapısı denir sizi sersem sürüsü.
Ha!
Sizce güvenlik sistemimizde açtığınız deliği kapatamayacak kadar tedbirsiz miyiz?
Olabilir.
Sanırım hepiniz kıymetli Bakuganınızı almaya geldiniz. Ya da belki de bu ufaklığın içinde mühürlediği sır her neyse onun peşindesiniz, öyle değil mi?
Ama o...
Niye onunla?
Sid, sen ne yapıyorsun?
Kaybol. Bu işe sakın burnunu sokma Ren.
Onu bize vereceksin hemen.
Küçük dostunu geri istiyorsan ne yapman gerektiğini biliyorsun. Benimle arenada karşılaşman gerek.
Ne? Tamam Sid. Savaşmak istiyorsan öyle olsun dostum. Mahvet onları Drago.
O Bakugan'ı İmparator Barodius'a götürmemiz şart Line-Up.
Den ve Sid arasındaki Bakugan Savaşı şimdi başlıyor.
Onu geri alabilirsin Den.
Sana 500 puandan fazla kaybettireceğim dostum. Ve sonra Neo'yu senden geri alacağım.
Bakugan sahası açıl!
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bu da ne?
Hadi Pyrus Rubanoid.
Ha?
Rubanoid'le savaşıyor.
Neo'yu yem olarak kullandın alçak.
Sen neden söz ediyorsun savaşçı? Sana Neo ile savaşacağımı hiç söylemedim.
Ne?
Öncelikle Rubanoid'le benim sizinle görülecek bir hesabımız var.
Drago'yla seni korkunç bir şekilde yenmeden hiçbir yere gitmeyeceğiz.
İkimiz de Pyrus savaşçısıyız Den. Seni neden yenmem gerektiğini iyi biliyorsundur.
Sid.
Demek önce Rubanoid'i yenmemiz gerek.
O zaman gelecek roundda Neo'yu çıkarmak zorunda kalır.
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Hadi Pyrus Helix Dragonoid!
Heh, sana bugüne dek bana söylediğin her ukalaca şeyi ödeteceğim. Yetenek! Etkin! Korindon dişler!
Yetenek etkin! Dragon çekici!
Beni sahiden kolayca yeneceğini mi sandın yoksa?
Yetenek etkin! Birim kasırgası!
Bu iyiydi işte.
İşte böyle devam et Den.
Fazla heyecanlanmayın çocuklar. Geçit kartı açıl! Yakut fırtınası.
Aa!
Bu da ne?
Rubanoid'in güç seviyesi tavan yaptı.
Yakut fırtınası komut kartı Rubanoid'in güç seviyesini arttırmakla kalmaz, aynı zamanda ikinci seviye savaş donanımını da etkinleştirir. Kemerleri bağlayın.
Destracon donanımı hazır.
Pekala. Savaş donanımı itici güç. Savaş donanımı yeteneği etkin. Destracon Vickers donanımı.
Drago!
Drago!
Pes etmeyeceğim. Linus'a bunu yapamam.
Sen neler saçmalıyorsun?
Neo'yu geri alacağıma dair bir söz verdim ve bunu tutacağım.
İkimiz de öyle. Şimdi sıra bizde.
Jetcore hazır.
Savaş donanımı güç! Hadi Drago! Savaş donanımı yeteneği etkin! Jetcore Delta!
Korkmuyoruz. Mahvet onları Rubanoid.
Büyük zevk.
Bunu ödeyeceksin.
Rüyanda görürsün Rubanoid.
Göreceğiz.
Ateşle!
Sid yaşam gücü %80.
Evet. <laughs> İşte bu.
Harika!
Anlayamıyorum. Onu ikinci seviye savaş donanımı yeteneğiyle vurmuştuk.
Drago gerçekten de çok güçlü.
Soran oldu mu sana?
Bu defa ilk hamleyi ben yapayım. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Peşindeyim Drago.
Ardışık yetenek etkin. Kırmızı plaka ve derin kırmızı. Ha? Yak onu!
Bu güçlendirici bir kalkan. Yani güç normalinin kat ve kat fazlası olacak.
Hayır.
Yetenek etkin. Yanan reflektör.
Pekala, savaş donanımı güç. Savaş donanımı yeteneği etkin. Destracon Brunel donanımı.
Pes et Drago, işin bitti.
Ben yardım et.
Tamamdır. Yetenek etkin. Hiper helix kalkanı.
Hayır, hayır. Saldırım neden işe yaramıyor?
Hayır, olamaz. Bunu kazanmalıyız. Böylece Gandelya'ya hem bir zaferle hem de imparator için bir ganimetle dönmüş olacağız. Bu da ne böyle?
Şimdi açıldı mı?
Bunu hissediyor musun? Sanki benim bir parçam.
Ne dedin?
Anlasana. Bu element, işte bu ufaklık. Mühürlü kalarak bunu gizlemeye çalışıyormuş.
Buna ihtiyacımız yok Sid. Drago'yu tek başıma yenebilirim.
Zaferimizi garantiye almak istiyorum.
Bunu yapma.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Pyrus Neo Zipsem!
Hazır mısın dostum?
Evet.
Nihayet Drago'yu yeneceğim. Ha? Neler oluyor?
Hayır, Drago!
Bunlar da ne?
Nihayet tanıştık.
Ha? Neo, neler oluyor?
Drago, seninle tanışmak bizim kaderimizde yazılıydı.
Kaderimiz mi?
Evet. Şu ana dek elementi korumak benim sorumluluğum oldu ama artık bunu sana aktarma zamanı geldi.
Ne?
Nitya halkı sana güveniyor Drago.
Dur!
Buradaki görevim sona erdi. İyi şanslar Drago.
Ha?
Ne? Az önce ne oldu? Ha? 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 Ha?
Drago, bir kez daha evrimleştin. Ha? Lumino Dragonoid mi? Lumino Dragonoid!
Ne? Lumino Dragonoid ha? Ama nasıl? Bu nasıl oldu? Söyle, nasıl söyle?
Neo Drago'yu evrimleştirdi. Elementin artık Neo'da olduğunu zannetmiyorum.
Evrimleştiyse ne fark eder ki? Ne olmuş? Onunla işim daha bitmedi.
Hadi Drago! Yetenek, etkin, çapraz ateş!
Sid, yaşam gücü 0.
Aa, olamaz.
Evet Sid, elementi geri aldılar. Bravo sana.
Hey, bu benim suçum değil.
Dostum, bu şekilde evrimleşmen çok havalıydı.
İtiraf etmeliyim, bunun olmasını hiç beklemiyordum.
Ben de öyle.
Element artık bir parçam olduğu için çok tuhaf hissediyorum.
Nasıl dostum?
Sanki bütün evrenle bir bağlantım varmış gibi.
Aa, durun bir dakika. Neo nerede? Ha?
Linus. Linus.
Neo, geri gelmişsin. Ha? Ne oldu sana? Çok değişik görünüyorsun.
Evet, elementi çok daha güçlü ve değerli bir Bakugan'a verdim. Nitya için doğru olan şeyi yaptım.
Anlıyorum. İyi ol dostum.
Hey Linus, sana bir meyve sepeti getirdim. Ne oldu?
Elementi kaybettikten sonra karşıma çıkma cüreti gösterebildiğine inanamıyorum. Adamlarım arasında sersemler olması hiçbir işime yaramaz.
Ama efendim.
Ciddi misiniz? Bizi bu şekilde def edemezsiniz.
Rubanoid.
Bu ne cüret, akılsız küstah.
Sadakatimize saygı duymak zorundasınız. Anlaşıldı mı? Aa!
<laughs> Sanırım bunu deneylerimde kullanacağım.
Rubanoid, hayır.
İmparator Barodius, bize lütfen bir şans daha verin.
Ren.
Bu defa bizi bağışlarsanız savaşçıları alt edeceğimize söz veriyorum. Bunun intikamını alacağız efendim.
Sessizlik.
Hayatın için yalvarıyorsun Ren. O kadar zayıf ve zavallısın ki.
Demek Drago elementin yeni taşıyıcısı oldu. Drago'yu yakalayıp elementi bana getirmek için acele etsen çok iyi olur Ren. Sana bir şans daha verdiğime pişman etme beni.
Element artık bizde olduğu için onu Nitya'ya götürüp Gandelyalılarla savaşmaları için kullanmalıydık. Biz saldırı planı yaparken işler çığırından çıktı. Önce Zenet gelip bir savaş için bize meydan okudu. Sonra ben çift görmeye başladım. Aklımı mı kaçırdım, biri bunu bana açıklamalı. İki Julie var. Burada neler oluyor? Dostum başım ağrıyor. Bu gözlerinizle görmeden inanamayacağınız kadar çılgın bir şey. Hadi Bakugan savaş! Ah, bir dakika. Bu tip de kim böyle?